Gönül dağı yağmur yağmur.
Susma. Devam et.
Yok, söyleyemem, utanırım.
Ben boşuna demiyorum nazlısın diye. Biz şimdi sevgili miyiz seninle? Halam duydu bizi. Efendim hala?
Mavişim nasılsın?
İyi halacığım. Sen nasılsın?
İyiyim bir tane. Aramadın, kahvaltıya da gelmedin.
Sultan abla sağ olsun. Çok güzel pişi yapmış. Sabah beraber ettik kahvaltıyı.
Afiyet olsun canım. Merak ettim de ben onun için bir arayayım dedim.
Başka bir şey yoksa akşam görüşürüz hala. İşlerim erken biterse uğrarım.
Ne işleriymiş bakayım bunlar? Hı? Yoksa bana dün anlattıkların mı? Yani Sevda ile ilgili olan.
Hayır hala, ben onu ertelemek zorunda kaldım.
Neden?
Biraz pürüz çıktı hala. Sonra konuşalım mı? Araba kullanıyorum şu anda.
Tamam canım, tamam. Ama ne yalan söyleyeyim yani pek fazla da üzüldüm diyemeyeceğim. Galiba biraz teferruatla düşündün. Hata yaptığını anladın ha?
Hala!
Tamam bir tane. Tamam, şaka yapıyorum. Hadi yemeğe bekliyorum, oldu mu?
İçin rahatladı mı? Bak halama hiçbir şey söylemedim. Sedat.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sedat. Haber vermeden geldiğim için kusura bakma. Ama acil olmasa inan ısrar etmezdim.
Hiç sorun değil. Buyurun, sizi dinliyorum.
Sevda Hanım. Sevda işinden boşanıyor. Zaten açılmış bir dava var. Taraflar karşılıklı olarak anlaşmalı boşanma için dilekçe imzalamışlar. Benim senden ricam, bu dava ne aşamada? Bir de bunu hızlandırmanın imkanı var mı?
Tabii ki de. Siz hiç merak etmeyin. Ayrıca taraflarca imzalanmış bir dilekçe varsa sonuçlanması an meselesidir.
Yalnız başka bir durum daha var. Adam dava görülürken Sevda'yı kaçırıp zorla alıkoydu. Biz de polise gidip şikayet ettik. Bu tutanağı hakim beye ulaştırırsak ya da sen iletebilirsen boşanma hızlanabilir mi?
Ben senden haber bekliyorum o zaman. Ha bu arada senden özel bir ricam olacak. Vekil olarak bizzat sen girebilir misin davaya? O adamla bir daha karşılaşmasını istemiyorum Sevda'nın.
Nasıl istersen.
Kalkalım biz. Rahat ol benim yanımda. Utanma. Korkma, çekinme hiçbir şeyden. Kendin gibi ol, tamam mı? Ben bırakırdım seni.
Şimdi Hamiyet Hanım birlikte geldiğimizi görürse...
Halamdan neden bu kadar korkuyorsun anlamıyorum ki.
Korkmuyorum da çekiniyorum.
Neden?
Bilmem, yani ben böyle büyüdüm. Bizde büyüklere cevap verilmez. Hem ben Hamiyet Hanım'ı anladım.
Bana da anlatsana o zaman. Çünkü ben anlamıyorum halamı.
Kendince seni korumak istiyor. Her şeyden. Benden bile.
Sanki çocuğum.
Anneler için çocuklar hiç büyümez derler ya.
O yüzden benim hayatıma bu kadar müdahale etmeye hakkı var. Öyle mi Sevda?
Yok. Ama ya sen istemediğini bile bile evleneceğim demişsin. Şimdi seni nasıl bekliyordur olup biteni anlatman için?
Niye bu sıkıntıyı çekiyoruz ki? Bak huzursuzsun işte. Bırak şimdi konağı. Hadi direkt bize gidelim.
Boşanmadan yan yana olmayalım diyorum. Sen aynı eve gidelim diyorsun. Sen bana zaman verecektin. Ben seni tanımak istiyorum. Sen de beni tanı istiyorum. Daha önce hemen evlenerek bir hata yaptım ve aynı hatayı tekrarlamak istemiyorum.
Anladım. Tamam. Yine senden bir süre ayrı kalacağım yani.
Hem konakta da odama girmek yok. Hatta benle konuşma bile.
Oho! Bu sefer sen bayağı katı kurallar koyuyorsun.
Şimdi kızlar görüp de ne oluyor demesinler. Onların dillerine düşürme beni.
Tamam. Asma yüzünü. Yeter ki sen kendini rahat hisset. Macun ister misin?
Hiç yemedim ki.
Gel beraber yiyelim. Merhaba. İki tane sarsana bize.
Hoş geldiniz. Tabii ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.